Bahis oyunlarından kazanılan para yetim çocuklara verilebilir mi? Bir defa bu niyetle bahis oynanamaz. Yani bahis oyunu, kumar oynayacağım ben. Kumardan kazanılan parayı hocam ben fakirlere vereceğim. Bir defa bu niyetle oynaman doğru değil, helal değil. İki, sen kazandıktan sonra senin nefsin seni kurcalar, öyle e, her baba yiğidin kârı değildir, harcı değildir. Ben o parayı alacağım da yetimlere vereceğim de efendim şuraya buraya vereceğim de onların ihtiyacını gidereceğim. Hayır. Nefsin sana diyecek ki yarısını oraya ver, yarısını bacına ver, yarısını babana ver, annene ver, amcana ver. Ya bir daire al filan onunla. Nefsin seni <laughs> kurcalayacaktır. İnsanoğlu zayıftır, iradesine sahip olamayabilir ve sen kazanmış olduğunu başka yere, yanlış yerlere harcayabilirsin. Bu nedenle de onu yapma. Bahis oynama. Bahisten oynamışsan, faizden gelmişse bir para, evet, en fakire, en fakire, en muhtaca, en yoksula verirsin. Ama sakın karşılığında da bir sevap bekleme. Ee, senin olmayan bir parayı, senin e, olmayan bir para hakkında tasarrufta bulun, tasarrufta bulunmuş oluyorsun. Başkasına vermiş oluyorsun. Bundan dolayı efendim bir sevap beklemeyin.